Merhabalar, bugün satıştan bahsetmek istiyorum. Daha iyi, daha etkin, daha içinize sinen ve size karlı sonuçlar getiren satışı nasıl yapabilirsiniz? Satış yapmayı seviyor musunuz? Doğuştan satıcı mısınız yoksa daha sonra zorunluluklar mı sizi itti? Aslında hepimiz birer satıcıyız. İster direkt satış yapalım, ister bir işte çalışıyor olalım. Ya kendi emeğimizi satıyoruzdur ya da başkalarının ürünlerini onlar adına satıyoruzdur. İster sevelim ya da sevmeyelim, satış becerisini geliştirmemiz kendi işimizi, kariyerimizi ve gelirimizi arttırmak için çok önemlidir. Ben de şahsen satış işine koçluğa girdikten sonra başladım. Daha önce açıkçası sadece satın almacı olduğumu düşünüyordum. Kurumsal firmalarda çalışıyordum. Kalite yöneticisiydim ve standartizasyon sağlıyordum. Tabii bunun için de bir satın almacıydım. Yapılan işin kalitesini beğeniyor, yeterli buluyor ya da bulmuyordum. Düzeltilmesini istiyordum. Bir taraftan daha kolay bir iş satıcılığa göre. Bunu satışa girdikten sonra fark ettim. Ama şunu da gördüm. Satışı biliyor olmak açıkçası hayatınızın bir sürü alanına pozitif etkide bulunabilecek bir şey. Eğer size bahsedeceğim şekilde satışlar yaparsanız. Satış aslında bir ilişki yönetimidir. İlişki geliştirmek için çok güzel bir fırsattır. Her bir satış imkanı, her bir satış görüşmesi bu ilişkileri geliştirmek için birer fırsattır. O sırada alıcıya ister satın, ister satmayın. Eğer o prosesi, o satış sürecini etkin yönetirseniz iyi bir ilişki gelişecek aranızda. Ve şu an almasa bile daha sonra alacak belki. Belki de sizin yaptığınız açıklamalardan etkilenecek ve arkadaşlarını, tanıdıklarını, gerçek alıcıyı size yönlendirecek. Ne kadar güzel değil mi? Sizin adınıza birileri sizin için konuşacak. Bunun için bile satış görüşmelerini etkin yönetmek çok önemli. Her bir alıcıya, her bir potansiyel alıcıya merakla, ilgiyle, saygıyla yaklaşabilmek ve sevgiyle yaklaşabilmek çok önemli.
Her bir satış görüşmesi gelecek için yapacağınız diğer satışlar için bir tohum ekmektir. Bunu bir yere not edin. Ve bundan sonra kendinize şunu sorun. Bu bakış açısıyla neleri farklı yapabilirim artık? Neleri farklı yapmam gerekir? Ve bunları bir şekilde ufak ufak uygulamaya başlayın. Satış sizin için nedir? Satış deyince aklınıza ne geliyor? Satışın açıkçası karşı tarafın, birilerinin ihtiyaçlarını karşılamak, onların hayatlarını daha iyiye götürmek, bir sorunlarını çözmek, yaşam kalitesini iyileştirmek olduğunu çok fazla düşünmemiştim satış içine girmeden önce. Bazen bazı satıcılar bizi zorlar değil mi? İlla ki alalım diye. Bize belki ihtiyacımız olmayan şeylere yönlendirirler. Geçen gün mesela ben bir muffin almak istiyorum. Çeşitini, tazeliğini sorarken satıcı kız bana dedi ki yeni çıkmış kekler var. Büyük 5-6 kişilik kek. Bunlardan almak ister misiniz? Kekler ilginç görünüyor ama benim yemek istediğim muffin. Bu mesela doğru bir satış taktiği değil. Yani benim oradaki ihtiyacıma yönelik sorular sorsa, ona yönelik yardımcı olsa çok daha etkin olacak. Tabii ki ben keki almadım. Almadığım gibi de satıcı kızın yaklaşımından rahatsız oldum ve bende bir güvensizlik oluşturdu. Oysa ki karşı tarafın ne istediğini biliyor olmak, onunla empati kurmak ve belki alacağı ufak bir şeydir ama ona çözüm üretmek karşılıklı güveni oluşturur. Bu güven ilişkisi çok önemlidir. Uzun soluklu satışlar yapmak için. Zira eğer işteyseniz, bir işin içindeyseniz, kendi işinizse bir müşteriye bir defa satış yapmak değil, ona tekrar tekrar satış yapmayı arzu edersiniz değil mi? Bir fırıncı olduğunuzu düşünün. Sadece bir defa ekmek mi satmak istersiniz? Yoksa onun ihtiyacı her gün ekmek almaksa ya da 3 güne bir ekmek almaksa yine sizden gelip almasını mı istersiniz? Ve yine sizi ekmeklerinizin kalitesinin güzelliğinden, lezzetinden bahsedip diğer arkadaşlarının da komşularının da sizden almasına yönlendirmesini mi istersiniz? Tabii ki ikincisini değil mi?
Şimdi bu ikinci noktamda şu, satışın insanların hayatını iyi yönde değiştirmek için yapılan bir hizmet olduğunu aklınızda tutun. Yani sadece satış yapmak için değil, sadece işte müdürünüzün size koyduğu kotayı tamamlamak, yerine getirmek için değil ya da kendi işinizi devam ettirmek için değil. Onların hayatını kolaylaştırmak için bunu yapıyorsunuz. Onun için de müşterinizi iyi tanımak, onun neye ihtiyacı olduğunu biliyor olmak çok önemli. Bunu da nasıl öğrenirsiniz? Tabii ki gerçekten samimi bir şekilde neye ihtiyacı olduğunu sorarak, onun dertlerini dinleyerek, çözüm önerisinde bulunarak. Belki gerçekten neye ihtiyacının olduğunu o da bilmiyor. Belki ihtiyacı sizde değil, başka birinde. Başka birine yönlendirebilirsiniz. Ve böylece ona bir çözüm ortağı olursunuz. Bu da bir güven ilişkisi oluşturmaktır. Ve bu şekilde çalışan satıcılara bakın. Kendi satın aldığınız satıcılara. Daha çok gidip onlardan almak istersiniz, değil mi? Almak istemeseniz bile bazen dükkanın önünden geçerken bir merhaba demek için uğrarsınız ya da bir çayını kahvesini içmek için. Ve bir arkadaşlıklar, ilişkiler gelişir. Şimdi bunun için açık bir kulakla dinlemek, eleştirel, yargısal ya da etiketleyen kulakla değil, tamamen samimi bir şekilde öğrenmeye, anlamaya, tanımaya yönelik bir kulakla dinlemek çok önemli müşterinizi. Ve bunun yanında diyelim ki müşteriniz, sattığınız ürünün müşterinizin geleceğini ciddi oranda değiştirebileceğini görüyorsunuz. Bunu gördüğünüzde bunu müşteriye nasıl ifade edersiniz? Ediyor musunuz? Belki onun göremediği, belki aslında istediği ama olmasından endişe duyup, kaygı duyup, hayal bile edemediği geleceği onun adına görebiliyor musunuz? Diyelim ki bir araba satıcısınız ve sattığınız ürün de üst segment bir ürün. Aslında müşteri bunu da iş görüşmelerine giderken firmasının ne kadar sağlam, ne kadar kâr eden bir firma olduğunu göstermek için alıyor güçlülüğünü. Ama bir taraftan hak etme problemi var. Gerçekten böyle bir arabaya binmeyi hak ediyor muyum? Fazla görünür mü? Alabilir miyim? Acaba ekstra bir masraf mı? Gibi endişeleri var diyelim.
Şimdi bu endişelerin üzerinden gitmek için ilk önce bu arabayı niçin almak istediğini sorabilirsiniz. Ona kendisine anlatmasını. Ve daha sonra o çizmiş olduğu vizyonu ona tekrar edin ve kaygılarının nerelerden kaynaklandığını öğrenin. Ve o kaygıları gerçekten kabul edilebilir kaygılar mı? Yoksa sadece vesveseden kaynaklanıyor mu? Bunları anlamaya çalışın. Ve onu yüreklendirin. Gelecek vizyonunu ona göstererek niçin bunu alması gerektiğini, bunu aldığında ne gibi değişikliklerin hayatında olabileceğini, onun kendi vizyonuna inanmasını sağlayın. Ve o da size bu noktada güvenir, inanır. Çünkü zaman zaman bizi vizyonumuzun oluşmasında destekleyen, destekleyecek insanlara da ihtiyacımız var. Şimdi zaman zaman çeşitli satış noktasına, son ödeme noktasına gelirken aslında müşteri ilgiliyken vazgeçme noktasına gelebiliyor. İşte bu ne olabiliyor? Param yok diyebiliyor. Şu an doğru zaman değil diyebiliyor. Eşime sorayım diyebiliyor. Bunların da yine gerçekten işte doğru, mantıklı açıklamalar mı olduğunu sormanızı öneririm. Evet, haklısınız. Belki şu an doğru zaman olmadığını düşünüyorsunuz ama sizce doğru zaman ne zamandır? Ya da param yok dediğinde, buna yatırmak için param yok dediğinde ona bütçesinin ne kadar olduğunu, önümüzdeki dönemde ne gibi ödemeleri olduğunu, eğer size bu konuda açık olabilirse yardımcı olmak istediğinizi söyleyerek bu konularda sizlere açıklamalar yapmasına yardımcı olun. Ve onun karar verme işini kolaylaştırın. Almazsa ne olur, alırsa ne olur? Eğer gerçekten mesela bir süre sonra almaya kararlıysa ona sizi o dönemde aramamı ister misiniz diye sorabilirsiniz. İlişkiyi, bağlantıyı devam ettirmek önemli.
Soruna çözüm üretmek önemli. Aksi takdirde gerçekten yardımcı olmuş olmuyoruz. Gerçekten onların sıkıntılarını anlamış ve ilerlemelerine destek olmuş olmuyoruz. Bu nedenle eğer kendi içinizde de şüpheleriniz varsa size birkaç tane olumlama söyleyeceğim. Bu olumlamaları da gün içinde bir yere not edin. Gün içinde sesli olarak aynaya bakarak kendinize söyleyin derim. Birincisi, ben sattığımda insanlara yardım ediyorum. Ben sattığımda insanlara yardım ediyorum. Her satışım kolaylıkla sonuçlanıyor. Müşterilerim bana ödeme yapmak için can atıyor. Bana kolaylıkla ödeme yapan müşterilere sahibim. İnsanlar benden satın almak için can atıyor. Beklentimin üstünde müşterim var. Müşterilerimle uzun dönemli, sağlıklı ve güven içinde ilişkimiz var. Ben satış yapmayı çok seviyorum. Sattıkça daha da fazla satıyorum. Evet, bu olumlamaları gün içinde hissederek, duygusal olarak size vermiş olduğu coşkuyu, hazzı hissederek söylemenizi, gözünüzün içine bakarak söylemenizi özellikle öneririm. Ve satış yaparken görün kendinizi, satışı kapattığınızdaki hazzınızı, mutluluğunuzu, keyfinizi. Satışları arttırmanın bir başka yolu da satış yapıp satış tamamladıktan sonra yüksek pozitif ruh halindeyken yeni satış yapmaktır. Yeni satış yapmak için bağlantılara geçmektir. Bu önerilerimi uygulamanızı rica ederim. Uyguladıktan sonra sonuçları benimle de paylaşırsanız memnun olurum. Hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu, oluyor?
Yorumlarınızı da benimle paylaşmanızı isterim. Daha sonra da bu konularda paylaşımlarım olacak. Sizden gelen geri bildirimler benim için önemli. Bununla satışla ilgili, iş kurmayla ilgili ve parayla ilgili yazmış olduğum, para yönetimiyle ilgili yazmış olduğum yazılarım var. Sitemden, blog kısmından erişebilirsiniz. Sitem nilgünyetiş.com. Bana yine nilgunyetiş@yahoo.com adresinden ulaşabilirsiniz. Koçluk çalışması yapmak isterseniz de yine sitemden, biz kısmından yapmış olduğum koçlukları, koçluk tiplerine bakabilirsiniz. Yönetici koçluğu, iş geliştirme, bireysel dönüşüm koçlukları yapıyorum. Benimle çalışanlar neler söyledi, onları da okumak isterseniz sitemdeki referans bölümünden ya da LinkedIn'deki referanslardan okuyabilirsiniz. Yeni bir sesli yayınımda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.